Arabayı bıraksak bir şey olmaz değil mi?
<laughs> Çorbacımız.
Ben, ben
Evet, çorbacımıza geldik. Bizim Bulgaristan'a giderken klasik videomda da vardı. Evet, çorbamız da bitti. Şimdi biz bu arada Baba Eski'deyiz. Her Bulgaristan'a geldiğimizde dediğim gibi bu çorbacıya uğruyoruz. Şimdi ne kadar yolumuz kaldı?
sınır altmış.
Sınıra altmış kilometre varmış. Tamam, yarım saatte bir saatte gideriz. İnşallah gümrükte çok beklemeyiz. Yunanistan'da giderken altı saat, dönerken de iki üç saat bekledik. Hiç hoş değildi. Hiç hoş. Yani
Bu sefer beklemeyeceğiz sınırı.
bu sefer hiç beklemeyelim diye dediğim gibi beşte zaten çektim. O başı koyar mıyım bilmiyorum. Ee, saat beşte yola çıktık. Şurada camiyle ben. Evet, inşallah sırada beklemeden çabucak çabucak gideriz. Hadi bakalım.
Tırnağa bak. Çektim kızım.
Hı hı. Evet, Primorsko'dan hepinize tekrar tekrar tekrardan merhabalar. Otelimizi birazcık minik uğraşlar sonucunda bulduk. Şimdi girişte burada tuvalet var. Orayı birazdan en son gösteririm. Böyle sola dönünce hemen burası annemlerin odası. Biz dört kişilik oda tuttuk. Aile odası olarak geçiyor. Şöyle. Şurada dolap var. Hop, çok yerleşmeyiz diye düşünüyorum. Zaten günübirlik geldik. Şöyle kasası şeyi. Hatta size geniş açıdan çekeyim daha iyi olur. Ondan sonra şöyle raflar ama hiç yerleşmeyeceğiz dediğim gibi. Zaten iki günlüğüne geldik. İşte yarın bu saatlerde çıkmış olacağız. Gümrükte hiç beklemedik. Bu beni çok mutlu etti. Şöyle minik televizyonumuz. Şey çok tatlı. Ve de ben.
Evet, balkonumuz balkonumuz. Şöyle minik küçük iki hava almalık manzaramız bu şekilde. Denize çok uzak değiliz galiba. İki taraftan da denize gidiliyor. Buranın Karadeniz'e kıyısı var. Şöyle bir tane şey bile koymuşlar kurutmamız için. Şöyle. Şimdi kardeşimle benim odamı göstereceğim size. Daha güzel. Annemlerin, annemlerinkinden daha geniş. Şöyle hemen burada da bir tane.
Ne oldu?
Ondan sonra şöyle hemen eşyalarımızı koyduk.
Ya kadın söylemez misin nerede? Tok
Ve böyle.
Ya bir şey içelim ya. Susalım. Bir sigara içelim şurada.
Şöyle minik bir televizyonumuz var gene burada da. Yine aynı balkonumuz var. Bunun da manzarası buradan zaten hemen annemlerinkinin yan tarafı. İşte bu şekilde. Ben beğendim. Anne el salla. Nasıl, beğendin mi?
Evet, inşallah keşfe çıkacağız biraz sonra.
Çok güzel böyle takıcılar falan gördük. Klimamız bile var, daha ne olsun. Beğendik. Ben yelpazemi getirdim. Yunan'da kardeşim abla neden yelpazeni getirmedin dedi. Ben de getirdim bu sefer. <laughs> Evet işte böyle. Bu yatak kardeşimin, bu yatak da benim. Hemen seçtik. Çünkü kardeş olmanın bir numaralı kuralı budur. Bilenler bilir. Ve en sonda tuvalette gösteriyorum. Ondan sonra denize gideriz diye düşünüyorum. Saat şu anda on biri on geçiyor arkadaşlar. Güzel bir yolculuk oldu bence. Kardeşim yolculuğun nasıl geçti? Ben uyumuşum son bir buçuk saati.
Ben hep uyudum, yolculuğum güzel geçti.
Ablamın güzel yastık bacağında.
Evet.
Evet, benimki de en sonunda ben de kardeşimin bacağına yattım. Bence karşılıklı iyi bir anlaşmaydı.
Çok uyuştu bacağım.
Çok mu uyuştu? Hmm. Öyleydi işte arkadaşlar. Ee, şimdi dediğim gibi bir bikinilerimizi giyelim. Sonra da keşfe çıkacağız. Çok güzel takıcılar, şeyciler gördük. Bulgaristan'ın bu kısmını yeni keşfediyoruz. Şimdi yerleştik. Minik bir kahvaltımızı da yaptık. Bakkallara değil marketlere gidiyoruz şu an. Bakalım bu yakında ne varsa. Şurada çok tatlı bir şey var. Size onu göstereyim. Biz dördüncü kattayız. Hotel Sunny'deyiz. Dışarıdan da göstereceğim zaten. Ve o geliyor. Kardeşim hadi bakalım.
Bozuk açmaya gittim.
Burada havuz varmış. Havuzu merak ediyoruz. Yani prefabrik havuz denmiyor galiba. Değişik bir havuz. Hani gömme değil de böyle yukarı doğru böyle tonluk havuz falan oluyor ya, öyle bir şey. Aha gel. Aa şey şezlonglar da var.
Yok, nerede havuz?
Hop. Ha, işte burada.
Şaka mı?
Evet size demiştim. Neyse birazdan daha detaylı şey yaparız. Şöyle tepede. Kardeşim beğenmedi galiba.
Oğlum bu ne?
Ben sana dedim öyle havuz yani. Kızım yoksa çatıda nasıl bir havuz olmasını bekliyordun ki tam olarak? Neyse. Evet.
Hayır, ben girmem bu havuza.
Markette görüşürüz.
Otelimize geldik. Market turu çok çekemedim. Çünkü kalabalıktı arkadaşlar. Başka bir market çekeriz. Şöyle girince. Kardeşim arka taraftan girdi. Havuza girdik. Başta birazcık soğuktu ama sonra alıştık. Şimdi çok yüzümüzü falan sokmadık. Kardeşim de arkada. <laughs> Şöyle çok güzel manzaralar var. Deniz galiba şu tarafta. Birazdan da Karadeniz'e doğru yola çıkacağız. Saat bir buçuk falan sanırım. İşte böyle. Tamam. Karadeniz'de görüşürüz. Şöyle bir de şöyle bir de ortamımız var. Orayı da göstereyim. Annemler de şurada. Karadeniz'e doğru yola çıktık. Yürüdük yürüdük böyle bir iki yüz elli metre falan yürüdük. Şimdi bir tane köprünün üzerinden geçeceğiz. Size de orayı göstereceğim. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Aa bak.
Yemek vermedim.
Dikkat et yavrum.
Ay tamam.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar gölün üzerindeyiz. Çok güzel.
Abla. Şunun üstünde dimdik bir foto alamadım ya.
Alırım fotosunu da.
Tam ortadan çektim de.
Anne bak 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 nasıl güzel.
Çok güzel.
Ben çok beğendim. Ben burada bir kano. Burası göl galiba ya. Karadeniz falan değil. Karadeniz daha ileride herhalde. Sallanıyor. Telefonu düşürmeyelim. Yavaşça ilerleyelim canım. Gel bir Fatih. Geldik.
Döner var, pizza var.
Şurada bir tane firavun var. Ne burası ki? Beach kulüp. Bak sarı sarı şemsiyeler var. Biz de sarı şemsiyemizi getirdik.
Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Ben daha önce bir kere Karadeniz'e girdim. O da Kıyıköy'deydi. Bakalım buradaki nasıl? O gün şansımıza çok durgundu. Hiç dalga yoktu. Ama küçük böcekler vardı suda. Bakalım buradaki nasıl? Biraz dalgalıydı galiba. Yolda gelirken öyle görmüştük. Evet, şöyle bir yer. Olur olur. Evet evet, bir gün daha bitti canımlar. Denizi daha sakin bir yerde değerlendireceğim. Şimdi size bir göstereyim gitmeden. Ay akşam buz gibi olmuş yalnız. Biz girerken daha büyük dalgalar vardı. Şu an biraz daha durulmuş ama daha sık dalgalar var. Evet, işte böyleydi. Bir günün daha sonuna geldik. Şimdi otelimize geri dönelim ve akşam yemeğine gideceğiz. Let's go baby lettalar. Akşam yemeğine gidiyoruz. Şöyle tatlı buradaki ışıkları göstermiştim size. Yanmışlar, çok güzel duruyorlar bakın. Haydi bakalım. Lım lım. Bakalım ne yiyeceğiz. Şu ilerideki sokaklarda bir sürü yemekçiler varmış. Sonra bir tanesine gireceğiz. Çok güzel takıcılar var. Bir de takıcılara bakacağız.
Niye bana gülüyor? Olmamış mı?
Olmuş. İşte görmüyoruz ama olsun. Aa, göründü.
Anne.
Evet, akşam yemeğini kendi otelimizde yemeye karar verdik. Patates kızartması ve kebapça söyledik. Çok güzel.
Yer kazıyor.
Şurada çok sevdiğim ışıklardan da var zaten. Şöyle daha güzel görünür. Hop. Ve karşıda da Euro iki bin yirmi var. Çok iyi denk geldi bence. Yiyelim.
Hadi hayırlı.
Yemeğimizi yedik. Şimdi kardeşimle hediyelik eşyalar bakmaya gidiyoruz. Burada e, normalde Tırgovişte'ye gittiğimiz için orada çok böyle hediyelik eşyacılar falan olmuyordu. Şimdi çok güzel yerler bulduk. Biraz onları size göstereceğim. Çok güzel magnetler var. Kardeşimin bana aldığı rüya kapanlarından var. Bir sürü hediyelik eşyacı var bu mesela. Bunlardan bir tanesi.
Evet kardeşim, ne aldın?
Bir açacağı.
<laughs>
Ga- Gazoz açacağı daha doğrusu. I love Primorsko yazıyor.
I love Primorsko. Her yer kapandı. Saat on bir buçuk olduğu için biz yemek yiyene kadar. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Yarın çıkış vaktimiz. Bakalım yarın da çıktıktan sonra yine denize gidebilecek miyiz? Belki yine buralarda birazcık gezeriz. Bu şekilde. El salla kardeşim. Kahvemizi de içtik.
Gidebilecek halim değil, o zaman Türkiye'ye gidecek.
Artık uyku vakti.
<laughs>
Bugün gerçekten çok yorulduk değil mi kardeşim?
Evet. Evet.
Arkada da gene gol oldu. Çok izleyemedik bu maçı.
on iki.
Evet böyleydi, yorulduk. Yarın da çıkacağız, denize gitmeyeceğiz galiba. O kadar vaktimiz yokmuş. Ay.
Biz burada on ikiden çıksak buradan çıkana kadar iki olur be. Olsun mu? E,
Günaydın, kombin çek. Bugün buradaki son günümüz. O yüzden şimdi gidiyoruz kardeşimle birlikte. Çünkü annemler çoktan indi. Şimdi gidiyor oraya. Kardeşim kapımızı kilitle. Şimdi gidip kahvaltı yapacağız. Bir banişka, kifla bir şeyci bulup yiyeceğiz. Ondan sonra da son kez belki havuza çıkarız. Sonra on ikide galiba çıkışımız var. Şu an saat dokuzu yirmi geçiyor. Oradan da T R yolcusu inşallah. Haydi bakalım. Peki çok büyük. Biz en yakınki baniçkacıya oturduk.
demek bu otursana ki.
Kifle aldım. Ben sabah baniçka sevmiyorum, yağlı. Şöyle bir tane baniçka.
Gitmiş yavrum.
Şöyle minik bozalar. Kardeşim de kruvasan. Böyle şimdi bunları yiyelim.
Hemen gitti.
İşte bu sefer gerçekten son kez çıkıyoruz. Sony dört nokta altı.